Biraz önce vurguladığım gibi, madem böyledir bu ümmet, hacca gidenler bile birbirlerini eziyorlar izdihamda. Niye filan yerde filanca öbür grupla kavga etti? Bir aileyiz biz. 1,5 milyar nüfusla bu evde oturuyoruz. Dişi ağıranımız var. Grip olanımız var. Annesine küstüğü için konuşmayan cahilimiz var. Biz bir aileyiz. Ümmeti Muhammed ailesiyiz. 1,5 milyarlık bir evde böyle şeyler olmayacak. Nerede olacak? Enerji dolu herkes. Herkesin bağrında Resulullah'ın davasını taşıma heyecanı var. Ortada baba da işte yok, gelmedi, evde çocuklar kavga ediyor. Olabilir. Bu evde hareket olduğunu gösteriyor. Çocukların geleceğinin çok iyi olacağını gösteriyor. Çocuklar ödevimi yaptım yatayım demiyorlar. İş üretiyorlar kendilerine. Demek ki elhamdülillah böyle görüyoruz. Elbette halifemiz olsaydı da yine sorunsuz olmayacaktık. Halifemiz de olsa yine sorunlarımız olacaktı. Halifeli dönemde de sorunları oldu Müslümanların ama bu kadar perişanlık olmayacaktı. Allah'ın izni ve lütfuyla bu mezarı bizim için kazdığını zannedenler bu mezara girdiklerinde bu ümmet onların da hidayetinin, huzurunun vesilesi olacaktır Allah'ın izniyle. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.